Grup maçlarında neredeyse yarı noktaya geldik. Finale yaklaştıkça heyecan da daha bir artıyor sanki. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yorumlarıyla bizlerle olacak olan Ali Kerim Öner yerlerimizi aldık ve mücadelenin başlamasını bekliyoruz. Sevgili seyirciler, Beşiktaş mücadelesindeyiz. Evet, herkes bir şeyler söyledi maçla ilgili. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu maçın anahtarı bence dönen toplar olacaktır. Özellikle hücum sonrası ve orta sahada kazanılan topları ve pozisyonları iyi değerlendiren takım golü de bulacaktır.
Mücadele başladı. Tek başına gidiyor. Yokladı kaleyi. Affetmedi ve gol, gol, gol. Evet, bir sıfır. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Maç golle başladı desek yeridir sanırım. Şimdi Kevin Prince Boateng destek bekledi. İyi hareketlendi. Sert bir orta yerden. Şut ve gol!
Skor tabelası beraberliği gösteriyor. İki takım da maça yeniden başlıyor diyebiliriz. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Attı şutu. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Werner golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Pası aldı. Kanatları genişlettiler oyunu. Tek başına kaldı, yardım eden yok.
Oo, çok sert.
Gerçekten sert bir hareket ve hakem faulü verdi. Burak Yılmaz araya bir pas tehlike yaratır. Attı şutu. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Şimdi ortaladı. Enfes bir pas kanada boş alana doğru. Bir orta, bir kafa. Topa değil, direkt rakibe müdahalesi. Hakem faulü hükmediyor. Hakem attı oyuncuyu. Kırmızı çıktı bir anda cepten. Teknik direktör çıldırıyor kenarda. Tepkisi çok büyük. Maç artık farklı olacak. Bir şut. Şut ve gol! Hayır, hayır. Hakem offside işaret ediyor. Tüm stat coşunca biz de göremedik pozisyonu ancak gol geçersiz. Şuttan önce aslında hakem düdüğünü çalmıştı ancak duymadı. Offside doğru karar.
Yan hakemi tebrik.
İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk kırk beş dakika sona erdi. Maçta ikinci devre başladı. Beşiktaş mücadelesindeyiz.
Bayrak kalkmadı, offside yok. Kaleye! Şutu dışarıda bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Bir şut. Burak Yılmaz pasın geçmesine izin vermedi. Şut pozisyonunda attı şutu. Vuruş gol getirmedi. Boateng bir asisti var mücadelede. Yakın mesafeden dışarıda.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafeden. Olmadı ama olabilirdi.
Kaleye bakıyor. Gol pozisyonu. Vuruşu gol! Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Bu golle üstünlüğü ele aldı. Fark bir gol. Gol pozisyonunda. Baktı kaleye. Werner uzak mesafeden kaleye. Ata. Bir de sarı kartı çıkartıyor pozisyon sonrasında. Kırmızı beklentisi de vardı aslında. Şut pozisyonu. Gol, hayır kaleci. Son anda topu çeldi. Nefis bir kurtarış izledik. Werner. Kendi başına gidiyor. Tek başına kaldı ama destek lazım.
İsabetsiz pas rakipte kaldı. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.